Bu süreçte şehit yakınlarımızın, gazilerimizin başını asla öne eğdirmeyeceğiz.
Bizim bu süreçte kalbimizi yakan, gönlümüzü yakan, vicdanımızı inciten, onurumuzu, gururumuzu inciten neden önce değildi şimdi?
Türkiye'nin gururu gaziler Başbakan Erdoğan'a yanıtlarını meclisten verdi.
Gazilere sektör diyorlar. Biz sektör değiliz. Biz bunu hiçbir parti adına, hiçbir şey adına ödemedik. Biz bunu toprağımız ve al bayrağımız için, kendi vatan millet sevgimiz için verdik.
CHP Milletvekili Umut Oran'la birlikte basın karşısına geçen gaziler Koray Gürbüz, Baran Timuçin ve Sezer Kartal, gazilere verildiği söylenen hakların hiçbirisinin verilmediğini ifade etti.
Tüm sağlık giderlerinin karşılanması diyor. Böyle bir şey yok. Ben SGK'ya sivil bir vatandaş gibi prim borcu ödüyorum.
Yani kala kala bizim protezlerimize mi kaldılar? Dolayısıyla içeri girdim, 3-5 tane heyet. Protezlerimi aldılar, sıyırdılar. Bakıyorlar işte seri numaraları tutuyor mu, seri numaraları tutmuyor mu? Her şeyine bakıyorlar.
Dilenci olarak kalkıp da para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Sadece saygı, maneviyat ve sağlıkla ilgili bütün giderlerimizin konuşulmamasını istiyoruz.
Gazilerden Baran Timuçin, özlük haklarını aradığı için AKP'li Esenyurt Belediyesi tarafından işten çıkarıldığını söyledi.
21 Mart'ta iş yerinden çıkışımı vermişler. Ben hala tedavi görmekte olduğum sürede. Ve buna ilişkin bana herhangi bir yazılı bir evrak verilmedi işten çıkardıklarında.
Gaziler Öcalan'la açılım süreci ve Akil Adamlar heyetine de tepkiliydi.
Benim içim acıtıyor. Neden içim acıtıyor? Hiç kimse kusura bakmasın. Bu akil insanların içerisinde hiçbirinin canı yanmamış. Hepsi böyle etten püften insanlar. Boşa konuşmasın. Ben bu insanlara zavallı diyorum. Bu insanlara acıyorum. Bir baksınlar bakalım kendi ailelerinde, sülalelerinde canı yanan var mı? Vatan sevgisi olan var mı? Bir görelim bakalım.
Bizim bu süreçte kalbimizi yakan, gönlümüzü yakan, vicdanımızı inciten, onurumuzu, gururumuzu inciten neden önce değildi şimdi? Yapılması gerekenler neden önce yapılmadı da şimdi? Madem barış yapacaklardı, madem Apo'yla masaya oturacaklardı, biz neden kollarımızı, bacaklarımızı verdik? Neden gözlerimizi verdik? Bunu herkese soruyorum.
CHP İstanbul Milletvekili Umut Oran da hükümetin bugüne kadar şehit yakınları ve gaziler için hiçbir şey yapmadığını belirtti.
Yani artık bu şehit aileleri ve gazi kardeşlerimizin üzerinden siyaset yapmasın. Yani bu palavralara, bu aldatmalara, bu kandırmalara halkımızın karnı tok.